Bir daha Labubu aldım. Çok sevdiğim için ikincisini açıyoruz. Hadi geçelim. Hemen açalım. Çok hızlı açıldı. Açalım bakalım. Açıyorum. Bakmıyorum. Ne çıktı siz bakın. Açayım. Bakıyorum. 1, 2, 3. Lan! Neden pembesi çıktı? Bir de bu orijinal değilmiş sanırım. Neyse fark etmez. Benim için gerçek bir Labubu. Bence gerçek yani. Ayağında illa olmasına gerek yok bence.
Ayağımızın altına koyalım değil mi?
Şöyle. Yani üstündekinden bunun ismi neymiş bakayım? Loyalty. Loyalty'ymiş bunun ismi arkadaşlar. Şuymuş. Şu çıktı. Vallahi çok güzel. İyi çıktı. Ben şundan secret çıkarırım diye düşündüm. Ya da şu hepiniz ya da bir Serenity falan. Ya şunu ya da bunu ya da bunu çıkarırım diye düşündüm. Bu çıktı. Şu an Londra'dayım zaten. Bir dakika ya. Bunun yüzü neden bu kadar büyük? Gerçekten sahte Labubu bu? Sahte mi bu? Arkadaşlar bu sahte sanırım. Sahte mi gerçek mi? Yorumlara yazın ama şu ayak şey dışında. Var gibi ya. Neyse. Yakın zamanda bir daha video atacağım. Bu arada videoya gizli bir video sakladım. Video bu kadardı. Bay bay. Bu kadar. Çık artık, çık çık. Başka şeyler yapacağım. Başka şeyler. Çık artık, çık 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 çık. Çık demedim mi? Çık artık. Çık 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 çık. Bana ne çıkacaksın? Bana ne? Bana ne?